Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte geçen gün yapmış olduğumuz kritik nokta ile alakalı ufak bir düzelti vermek istiyorum. Şimdi bu düzeltiyi verirken de e, birkaç tane aşamadan bahsedeceğim size. Hem de bir beyaz sayfaya birkaç tane yazıp bir şeyler çizeceğim. E, bu yüzden de sona kadar izlemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Geçen dersimizde etil alkol fermantasyonu ile alakalı e, Milli Eğitim Bakanlığı'nın Anadolu Lisesi kitabında ve Fen Lisesi kitabındaki aşamalardan bahsetmiştik. Ve e, Anadolu Lisesi kitabında ve Fen Lisesi kitabında asetaldehit basamağının kaldığını, yani verilmediğinden bahsetmiştim, tamam mı? Şimdi e, daha sonrasında YouTube üzerinden bu videoyu izleyen öğretmen arkadaşlarımızdan benim çok değer verdiğim bir insan Ayşe Hocam var mesela. Yani çok fazla değer verdiğim bir insan. E, çok da kıdemli birisidir biyoloji konusunda. Yine Ayşe Hoca gibi mesela Ertunç Hoca var. E, siz arkadaşlar akademik kaynakların çevirilerini yapan mesela Ertunç Gündüz hocamız var. Aynı şekilde Ali Demirsoy gibi mesela bunlar biyolojinin çınar hocalarıdır arkadaşlar. Yani biyolojide çok fazla deneyim sahibi olan insanlardır. Ee, yine aynı şekilde Ayşe Hocam da çok sevdiğim e, değerli hocam da e, bana Facebook üzerinden yazmış. Şimdi bu reaksiyon dizisinin bu şekilde olmadığını ve maalesef ki Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabında problem olduğundan bahsetmiş. Yine keza bununla alakalı yine çok fazla konuştuk, hatta yarım saat falan konuştuk telefon üzerinde. Mesela başka bir örnek daha verdi bana. O da çok bariz bir örnektir. Oksijensiz solunumu biliyorsunuz arkadaşlar. Oksijensiz solunumda elektron taşıma sistemi bulunuyor. Yani E T S bulunuyor artık bundan böyle. Fakat biz bu bilgiyi iki bin on dört yılında Campbell kitabında öğrenmiştik mesela. Ve Campbell kitabında o zamanlar oksijensiz solunumla fermantasyonu ayrı bir kefeye koymuştu. Fakat yıllar boyu maalesef ki e, bize öğretilen şuydu. Yani bizim öğretmek zorunda kaldığımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarında yer aldığı için oksijensiz solunum eşittir fermentasyondur şeklinde verilmişti. Daha sonrasında dediler ki hayır bakın oksijensiz solunum fermentasyon aynı değil. Çünkü oksijensiz solunumda E T S kullanılıyor. Fermentasyonda ise E T S kullanılmıyor dediler. Sonrasında da yine Milli Eğitim Bakanlığı farklı bir güncelleme yaptı. İşte E T S kullanılan oksijensiz solunum, E T S kullanılmayan oksijensiz solunum şeklinde. Böyle absürt bir şey oluşmuştu. Bunlardan filan bahsetti bana aynı şekilde. Ee, çok net bir şekilde doğru tabii ki. Hani şimdi ise bakıldığı zaman artık Milli Eğitim Bakanlığı diyor ki fermentasyon ayrı noktada, e, oksijensiz solunum çok farklı noktada. Yani ikisi ayrı kavramlardır diyor. En son kabul etti yani Milli Eğitim Bakanlığı. Şimdi bu asetaldehit muhabbetini de aydınlatabilmek adına şöyle bir şey yapacağız. Ben bir tane boş sayfa açacağım. Boş sayfada birkaç tane bilgi vereceğim size. Bu bilgi e, nihayetinde siz de konuyu artık anlamış olacaksınız. Bu yüzden sona kadar izlemenizi rica ediyorum sizden.
Ne olursa ne olur muhabbetine bakacağız şimdi, tamam mı? Elimden geldiğince yanlış bilgi vermemeye özen göstermeme rağmen benim dersim, her zaman bahsediyorum bundan, matematik gibi, fizik gibi bir ders değil. Yani net bir sonuç elde edebilmek için e, danışıyor olmanız lazım, araştırıyor olmanız lazım e, ve kafa karışıklığının giderilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu yüzden de araştırmalarımız sonucunda, benim araştırmam sonucunda gerek, gerekse böyle değerli hocalarımız bize ulaştığı zaman e, onlardan aldığımız dönütler sayesinde iyi bir şey yapmaya çalışıyoruz. Yani sizi bilgilendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. İnşallah da faydalı olacağız. Tamam. Gelin bakalım şimdi. Ee, yine her zaman o klasik senin biyolojinin tarzında beyaz sayfa açıyorum. Bu be- Şimdi beyaz sayfayı açtıktan sonrasında yazacaklarıma dikkat etmenizi rica edeceğim. Şimdi normal şartlar altında bir glikoz, yani glikoliz evresinde biz şunlardan bahsediyoruz. Kaba taslak bahsedeceğim. Çok fazla ayrıntıya girmeyeceğim. Sadece biraz daha anla, anlam karmaşasını gidermek adına böyle bir şey yapacağım. Glikozu aldım. Tamam mı? Glikoz burada. Glikozu daha sonrasında arkadaşlar glikoz monofosfat. Bakın glikoz monofosfata çeviriyorum aktifleştirmek için. Yani glikoza ne yapıyorum abicim? Bir tane fosfat ekliyorum. Tamam mı? Normal şartlar altında. Daha sonrasında ise fruktoz monofosfata çeviriyorum. Yani mono şey izomerine ne yapıyorum? Dönüştürüyorum arkadaşlar. Daha sonrasında ise e, fruktoz difosfata çeviriyorum bunu. Tamam mı? Şu reaksiyon dizisinin tamamını yazmayacağım ama mesela şuraya ne yazayım? Fruktoz, fruktoz difosfat diyeyim. Tamam mı? Difosfat. Fruktoz difosfat nedir arkadaşlar? altı karbonlu iki fosfatlı. Bakın D Latince'de iki demektir zaten. iki fosfatlı bir tane adam, tamam mı? Daha sonrasında bu vatandaş ikiye ayrılacaktı. ikiye ayırdım ben bunu. Yani bunu eş olaraktan ikiye böldüğünüzü düşünün. altı karbonlu iki fosfatlı bir vatandaşı eş olaraktan ikiye bölerseniz eğer ki üç karbonlu tek fosfatlı vatandaş buraya gidecektir. Diğer tarafı da üç karbonlu tek fosfatlı vatandaş gidecektir. İşte bunun özel bir ismi vardır. O da fosfogliseraldehittir. Bu da fosfogliseraldehit diye adlandırılır arkadaşlar. Tamam. Daha sonrasında bu difosfogliserik asit, fosfogliserik asit diye farklı farklı yapılar kazanır. Ve en sonunda ise arkadaşlar ne yapılır? O kısımları yazmayacağım tabii ki. Ne olur en son? Pürüvik asit elde edilir. Pürüvik asit. Böyle pürüvik asit yazdım. Şimdi pürüvik asit kaç karbonlu? üç karbonlu. Şuraya üç karbonlu yazdım. Buraya da üç karbonlu yazdım.
Şimdi biz bu şemayı, yani bu şemanın aşağı yukarı tamamına yakınını, hatta ara basamaklarını, difosfogliserik asit, işte fosfogliserik asit falan hepsini iki bin on beş yıllarında falan veriyorduk arkadaşlar. Sonrasında iki bin on altı yılında, iki bin on yedi yılında falan dediler ki baba sen bu glikozun pürüvik asite kadar olan basamaklarını vermeyeceksin. Yani fruktoz difosfat, işte glikoz monofosfat, fosfogliseraldehit falan vermeyeceksin. Diyeceksin ki glikozdan, glikozdan ne elde edilecek abicim? Pürüvik asit elde edecek. Pürüvik asit. Bu ara basamakları vermeyeceksin. Yalnız şunları vereceksin. Bu ara basamaklarda kaç tane A T P üretiliyor? dört tane A T P üretiliyor. Bunlardan iki tanesi harcanıyor. Net iki A T P kalmış oluyor sonuç itibariyle. Ve şunu vereceksin. N A T'lar ne oluyor burada? N A T'lar ne oluyordu arkadaşlar burada? İndirgeniyor. Yani N A T H konumuna geçiyor. Bunu vereceksin dediler, tamam mı? Tamam dedik abi, biz veririz, buna sıkıntı yok. Ara basamakları vermeyeceksin dediler. Ara basamakların verilmesi bence gerekiyor ama vermeyeceksin dediler. Tamam. Şimdi burada herhangi bir şekilde oynama var mı? Yok. Yani ben yine öğrenciye şunu verebiliyor muyum? Glikoliz evresinde e, iki tane net A T P elde ediyorum ve N A T'lar indirgeniyor. Burada bir anlam karmaşası yok değil mi? Herhangi bir şekilde yok. Bunun devamına bakalım şimdi. Her bir pürüvik asit için değerlendirmeye alalım, tamam mı? Fermentasyona devam ediyorum şimdi. Bu pürüvik asit ise, bu bir pürüvik asit ise ben bundan laktik asit üretmek istersem eğer ki ne olacaktır? Şuradan laktik asit ürettim. Laktik asit fermentasyonu, tamam mı? Yani laktik asit fermentasyonu, laktik asit ürettim ben bundan. Laktik asit kaç karbonlu? üç karbonlu. Laktik asitin yapı formülünü söyle. C üç H altı değil mi? O üç şeklinde ne yapacaktır? Adlandırılmış olacaktır. Yine burada ne olacak peki? N A T'lar, N A T'lar, indirgemiş olduğum N A T'lar ne olacaktır? Yükseltgenecektir. N A T konumuna da geçecektir arkadaşlar. Tamam mı? Bu cepte mi? Cepte. Sonrasında diğer aşaması için de bu sefer etil alkol fermentasyonu vereyim. Pürüvik asit, üç karbonlu pürüvik asit. Daha sonrasında, daha sonrasında iki karbonlu olan asetaldehite dönüşecektir. Asetaldehite. Bu kaç karbonlu? iki karbonlu. Daha sonrasında ise ne olacaktır arkadaşlar? Bundan etil alkol üretilecektir. Etil alkol üretilecek. Etil alkol ne formülü? C iki H beş O H formülünde bulunan bir vatandaş. Tamam mı? Şimdi burada bir de ne çıkışı olacaktır? Sonuç itibariyle üç karbondan iki karbona geçiş söz konusu olduğu için karbondioksit çıkışı olacaktır. Şimdi biz diyorduk ki, biz diyorduk ki Burada laktik asit fermantasyonu, etil alkol fermantasyonu arasındaki farklardan bir tanesi karbondioksit çıkışı. Yani bizim burada göstermiş olduğumuz etil alkol fermantasyonunda karbondioksit çıkışı var diyorduk, değil mi? Bir diğer fark da diyorduk ki son elektron alıcısı. Son elektron alıcısı. Ne demek bu son elektron alıcısı peki? Bu son elektron alıcısı demek şu demektir. Gel bir tekrar. Son elektron alıcısı demek elektronu son olan, yani ürün oluşmadan öncesinde elektronu yakalamış olan vatandaşa ben ne diyorum abicim? Son elektron alıcısı diyorum arkadaşlar. Bu oksijenli solunumda son elektron alıcısı nedir? Mesela oksijendir. Çünkü elektronları son yakalayan kim? Oksijen arkadaşlar. Oksijensiz solunumda bu ne peki? Oksijensiz solunumda sülfat gibi vatandaşlar. Çoğunlukla sülfat olduğu için sülfatı verdim. Sülfat gibi vatandaşlar. Şimdi burada bir anlam karmaşası yok. Yalnız şurada bir anlam karmaşası göreceksiniz birazdan. Nasıl bir anlam karmaşası var peki? Şöyle bir anlam karmaşası var. Ben burada Milli Eğitim Bakanlığı'nın yapmış olduğu gibi asetaldehiti kaldırırsam eğer ki basamaktan, o zaman cümlenin anlamı değişkenlik gösteriyor. Yani cümlenin anlamı nasıl değişiyor arkadaşlar? Ben normalde etil alkol fermantasyonunda son elektron alıcısına ne diyordum arkadaşlar? Asetaldehit diyordum. Asetaldehit. Buna ne diyordum peki? Laktik asit fermantasyonunda son elektron alıcısına ne diyordum arkadaşlar? Pürüvik asit diyordum. Bunu kaldırırsam eğer ki o zaman son elektron alıcısı asetaldehit yerine ne olmuş oluyor? Pürüvik asit olmuş oluyor. Yalnız tamam. Burada eyvallah tamam. Sonuç itibariyle bunu kaldırırsam eğer ki son elektron alıcısı pürüvik asit olacak. Ama bunu kaldırırsam eğer ki şu asetaldehiti kaldırırsam eğer ki arkadaşlar ne yapmış olacağım? Bilimsel bir hata yapmış olacağım. Neden? Çünkü şu ara basamağı vermeyerekten sen son elektron alıcısını değişikliğe uğratmış oluyorsun. Değişikliğe uğrattığın için de bu sebepten dolayı da bunu yapamazsın. Yani ee, akademik bakımdan yanlış. Akademik bakımdan yanlış olmasından keza aynı şekilde son elektron alıcısını değiştiremezsin. Farklı bir molekülmüş gibi e, isimlendiremezsin. E hocam diyeceksin ki ara basamaklar kaldırılmış, bu yüzden değişmiştir. Şimdi tamam, bak glikolizi vermiyoruz biz artık. Yani glikolizin ara basamaklarını vermiyoruz artık.
Ama elde etmiş olduğumuz çıkarımlarda bir değişiklik yok. Yani şunu demeye çalışıyorum. Yine N A T'lar ne yapıyor? Bakın N A T'lar ne yapıyor? İndirgeniyor glikolizde. Ara basamakları vermiyorum belki ama N A T'ların yine indirgendiğini veriyorum. Bu bilimsel açıdan doğru. Veya A T P, net iki A T P diyorum. Burada bilimsel açıdan bir sıkıntı yok. Ama şu basamağı kaldırıp son elektron alıcısı e, eğer ki pürüvik asit dersen bilimsel olaraktan bir hata yapmış oluyorsun. Çünkü bu basamağı elemiş oluyorsun yani. Dolayısıyla Campbell gibi, e, yaşam bilimi biyoloji gibi Life e, biyoloji kitabına da baktığınızda veyahut da bir biyokimya kitabına baktığınızda Lehninger'ın biyokimyası, bu asetaldehitin olduğunu göreceksiniz. Ve e, bunu buradan kaldırmanız mümkün değil. Peki hocam niye Milli Eğitim Bakanlığı kaldırmış? Milli Eğitim Bakanlığı muhtemelen arkadaşlar şu yüzden kaldırmış. Ya arkadaş biz ara basamakları kaldırdık. Bu çocuklara da gel. Bu çocuklara da bundan böyle artık e, son elektron alıcısı sormayacağız gözüyle bakıyor muhtemelen Milli Eğitim Bakanlığı. Bu yüzden de hem Fen Lisesi kitabında hem de Anadolu Lisesi kitabında bunu kaldırmış arkadaşlar. Yani muhtemelen bu bilgiyi kaldırıyorsa eğer ki Milli Eğitim Bakanlığı e, bu bilgiyi de muhtemelen sormayacaktır artık. Yani bu şeye benziyor. Bir dönem şey vardı. E, mesela devirli devirsiz fotofosforilasyon vardı abi. Çok fazla gündemdeydi o muhabbet. İşte devirli fotofosforilasyonda üç A T P üretiliyor. Devirsizde iki A T P üretiliyor falan muhabbeti dönüyordu etrafta. Ee, biz de diyorduk ki ya abi bak bu önemli değil. Sen sonuca odaklan. Ne oluyor bunlarda? A T P üretilmesi söz konusu oluyor değil mi? Sen sonuca odaklan diyorduk. Aynı şeyi burada da yapıyoruz. Sen burada sonuca odaklanmak durumundasın. Sonuç itibariyle asetaldehiti kaldırıyorsa eğer ki o basamaktan, ki bilimsel açıdan bu doğru değil. Fakat e, Milli Eğitim Bakanlığı işte glikoliz basamağında olsun, fermantasyon basamağında olsun ara basamakları kaldırdığı için, vermediği için bu yüzden kaldırmıştır. Yani son elektron alıcısı asetaldehit, hala asetaldehitti ama muhtemelen bunu sınavda sormayacaktır arkadaşlar. Yani vermemiş çünkü vermeyecektir de. Bu yüzden gözden çıkarttığı için bunu sormayacaktır. Ama burada özellikle hani Ayşe Hoca ile konuştuk dediğim gibi ki e, kıdem olaraktan çok yüksek seviyede bir insandır kendisi. Çok fazla araştırma yapar. Onunla da konuşmamız neticesinde bu ara basamak kaldırılsa dahi, burada olmasa dahi ara basamak herhangi bir şekilde e, o noktada olmam, olmamış olsa dahi bu ara basamakta son elektron alıcısının isminin değişmeyeceği yönündedir. Bilginiz olsun. Yani kıssadan ise ben kendi adıma konuşmam gerekirse eğer ki e, Bu son elektron alıcısını soracaklarını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü hem Fen Lisesi hem Anadolu Lisesi kitabında kaldırılmış. Fakat olur da sorarlarsa eğer ki son elektron alıcısı etil alkol fermantasyonu için konuşursam eğer ki asetaldehit olaraktan verilmek zorunda. Verilmek durumunda. Çünkü diğer türlü bir anlam karmaşası açığa çıkıyor. Sanki bu değiştirilmiş gibi mesela. Bazı öğretmen arkadaşlar yanlış anlamışlar beni mesela. Ö A B T çalışanlar vesaire. Hocam işte bu basamakta herhangi bir değişiklik söz konusu değil ki, öyle anlatmışsınız falan da. Öyle bir şey anlatmadım kesinlikle. Yani siz öyle anlamış olabilirsiniz veyahut da ben öyle ifade etmiş olabilirim. Ama öyle bir şey söylemek gibi bir durumum yoktu. Yani demeye çalıştığım nokta şuydu. Milli Eğitim Bakanlığı kitabından bu silinmiş. Ama normalde var bu. Yani bir Campbell açtığınızda veyahut da yaşam bilimi biyoloji kitabını açtığınızda veyahut da bir biyokimya kitabını açtığınızda var bu asetaldehit. Herhangi bir şekilde kaldırıldı değil yani olay. Milli Eğitim Bakanlığı kitabında göremediğimiz için bunu son elektron alıcısını piruvik asit olaraktan algılamıştık. Fakat bunu bir düzeltmeyle e, düzeltmiş olalım yani. Dediğim gibi tekrardan ben e, iki kitapta da yer verilmediği için buna, ki bu kitaplar Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabı olduğu için e, bu yüzden de bundan sonrasında son elektron alıcısının sorulacağını düşünmüyorum. T Y T A Y T için konuşmam gerekirse bunu söyleyebilirim. Ama geçmiş yıllarda maalesef ki mesela onu da konuştuk yine Ayşe Hoca'yla. E, mesela çok bariz bir örnekti o. Konjügasyon mesela. Yıllar boyu konjügasyon eşeyli üremedir denildi arkadaşlar. Partenogenez mesela yıllar boyu eşeyli üremedir denildi. Niye efendim? Mayoz bölünme varmış. Şimdi bunlar hep böyle akademik yanlışlardır aynı şekilde. Mesela permeaz denilen vatandaşı enzim olarak adlandırdılar gibi. Tamam mı? Bunlar hep işte böyle yanlışların günümüze kadar gelmesidir arkadaşlar. Böyle bir şey olduğu zaman da itiraz edilecek olan kurum yine ÖSYM'dir eyvallah. Ama bu şekilde direkt akademik veri olaraktan yanlış olduğu zaman hani itiraz hakkımız doğuyor sonuçta. Ha, bu itiraz değerlendirilir mi? Orası tartışılır. Ama elimizden geleni biz biyoloji öğretmenliği olaraktan yapacağız. Bunun da e, size sözünü verebilirim. Bilginiz olsun. Hani bu bu kanalda bir şeyler e, mesela dönüt aldığımız zaman bir konuda bu kanalda bunun cevabını bulacaksınız. Yani kim bu kanal hiçbir şekilde şey bir kanal değil. İşte ben bilirim, şu bilir, şu olacak, bu olacak bir kanal değil arkadaşlar. Senin Biyolojin projesi yapısı gereğinde bütün biyoloji öğretmenliğine açık bir platformdur. Ve bu platformda herkes söz hakkına sahiptir. Yarın öbür gün bir radyo projesi üzerinde şey yapıyoruz şu an. Proje aşamasında da radyo projesi. Yarın öbür gün yine değerli biyoloji insanlarını ben konuk almak istiyorum. Ve konuk aldığımızda yine bu yayınları gerçekleştirdiğimizde de zaten platformumuz daha fazla kitleye de ulaşacak. Yani en azından daha fazla kaynaktan bilgi almış haline geleceksiniz. Tamam mı? Bunun duyurusunu yapmak istedim size.
E, bilginiz olsun diye özellikle yazdım çizdim. Hani bir sıkıntı yaşamayın diye bunu e, söylemiş oldum. Tamam. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Şimdi hoşça kalınız efendim. Kendinize iyi bakınız.